Sizinle birlikte Brawl Stars çek Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ın bilim kaçıncı bölümü olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Ama Brawl Stars çekecek çekeceğiz. Şimdi Edgar'ı en son bölümde on seviye yapmıştık. Şimdi Edgar'ımızı altı yüz yirmi kupadan altı yüz elli kupaya, kupaya çıkarmaya çalışacağız. İlk başta flash topunu açacağım. Görevine bir bakalım. Hemen bakıyorum. üç kez üç üç kez pas ver. Ben bunu tabii ki de değiştireceğim. Şurada değiştirme hakkım vardı benim. Değiştireyim. Evet, Shelly ile savaş kazan varmış. Bir daha değiştiriyorum. İnşallah Edgar'la bir şey çıkar. Neyse, boyla hasar ver çıktı. Neyse. Şimdi ee, plaj topunda Edgar'ımızı altı yüz elli kupaya çıkarmaya çalışacağız ve altı yüz veya altı yüz elli kupanın üzerine çıkarmaya çalışacağız. Yani yirmi üç rütbe yapmaya çalışacağım. Uf, ben işaretlendim ya. Kaybedeceğiz ya. Ama çok güçlü bir takım geldi. Bu taktiğini kullanacağım. Pusu time yapacağız. Gelsinler. Çok sert vuruyor lan. Ay ben seninle oynayacağım şimdi. Arkadaşlar, yılmak yok, yola devam ediyoruz. Savaş topu oynamayacağım. Şimdi taş taşkın oynayacağız. Tek diyemem. Jacky burada iyi gidiyor. Çünkü ortada kutular falan var ya. Onu hızlı kırabiliyor. Edgar da burada iyi gidebiliyor. Ultili Frank de iyi gidebiliyor. Ultiyi koyuyor ortadaki yere. Orası kırılıyor. Hemen vurarak diğer kutuları kırıp sonra kutuları alıp birinci olabiliyor yani. İnşallah farklı yaşıyoruz. Arkadaşlar, şimdilik bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.